Ee, günaydın arkadaşlar. Bugün Anneler Günü. Herkesin Anneler Günü kutlu olsun. Biz bugün yine sergimizi açtık. Dün bayağı bitirdik ürünleri de artık bugün kalanları satmaya devam edeceğiz.
Allah'ım Ne bu gözlükleri yeni mi aldı bu kadar? Ben duyuyorum anneciğim sizi. Çok sağ ol annem, Allah razı olsun. Allah sana da göstersin inşallah.
Görüyor musun?
Hı?
Bir gecede bütün biberleri bitirmiş şu. Bak dün nasıldı görüyor musun bak.
Aa, evet.
Bitirmiş.
Minnacık bir şey ama
O küçükler daha fena.
<laughs> karınları acıkıyordur. Bunları böyle Anneler Günü için getirmiş ablam.
Tamam yavrum, hadi sonra ararsınız madem. Göster yavrum göreyim. O istedi zaten oraya gitsin diye, ki gelsin diye.
Böyle buraya çok insanlar geliyor. Ağlayan Çınar diye geçiyor burası. Bursa dışından izleyenler olursa. Aslında Çınar'ın ağladığı falan yok diyor buranın yerlisi. Ee, biz diyor bir tesisat yapmıştık oraya diyor. O tesisatın şeyinden diyor Çınar'dan mı geçirmişler, ne yapmışlar? O tesisattan su akıyordu diyor. Adı Ağlayan Çınar kaldı diyor. Bizim çocukluğumuzun altında geçti diyor. İşte millet de her şeye böyle inandığı için Çınar için buraya akın akın geliyorlar böyle. Yani Çınar'ın ağladığı falan yokmuş.
Hangi? Ay. Ben şimdi gidip gölü de çekeceğim. Bunlar da köy yumurtası, bir tane teyze getirip bırakmış buraya. Bakacak mısınız çiçek?
Yok, teşekkürler.
Tamam. İçeri gideceğim de o yüzden hani ya. Git sen yukarı, ben şu gölü çekeyim. Sen niye kızıyorsun bana? E niye kızıyorsun? Ben sana kötü bir şey yapmıyorum ki. Ne yaptım ben sana da bana kızıyorsun? Aşk olsun. Ben sana ne güzel sevgi sözleri söylüyorum, sen bana hırlıyorsun. <coughs> Burası böyle göl. Burada kayıklarla böyle şöyle çekeyim. Kayıklarla bu gölün içinde yüzüyor, aman yüzüyorlar, evet geziniyorlar. Çok büyük balık da çıkıyor buradan. Bak karşı tarafı da ada böyle. Onlar ada. E ben T R T belgeselde şu adanın e, videosunu izlemiştim. Orada tamamen adamın biri bu köyden organik tarım yapıyormuş. E, zararlı hayvanlardan kurtulmak için de yılan tutup getiriyordu. Yılanla yapıyormuş yani hiç şey zirai ilaç kullanmıyormuş. Bak insanlar geziyor şöyle teknelerle. Suyun sesi huzur veriyor insana. Bugün belki çekemem de köyün içini de çekeceğim. Çınarı, ağlayan çınarı, gölü. Ay suyun sesi çok iyi geldi. Pislik yani, buraları şöyle güzel bir düzenleseler. Yani köyün içinde de göl çok kötü bir durumda. Ben çok şaşırmıştım geldiği zaman, hem turistler geliyor hem böyle batak içinde yani belediye veya köylüler birlik olup temizleseler.
Böyle şeyler, bu ağaçlar, bitkiler böyle poşet, poşet içinde. Allah'ım, ördek mi ki o? Yavrum ne güzel yüzüyor. Sizin o poşetlerde ne var? He, tamam. Çok balık çıkıyor mu? Evet sevgili dostlar. Ben videomu kapatıyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkesin anneler günü kutlu olsun. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Ay. Gelinliğin çok güzel. Gelinlik mi, nikahlık mı? Çok güzel gelinliğin. Bir daha el salla. Anneler gününü kutlu herkesin.
Herkesin anneler günü kutlu olsun.
Gölyazı'ya bekleriz sergimize herkese. Bak. İnsanlar. Dönüşte kalmayabilir, ayırtın.
Şeyler serpimiz.
Sarkıyor mu bunlar?
Bunlar dikine gidiyor. Sarkan bir tane kal.
Hangi sarkan yok mu?
Var bir tane çık var. Dur bakalım nerede. Ev. Ha.